Merhaba çocuklar, nasılsınız? İyisiniz, aferin size. Bugün tahtada da gördüğünüz gibi simetriden bahsedeceğiz. Hepiniz biliyorsunuz, geçen yılda bu konu üzerinde çok durmuştuk. Bugün de ne yapacağız? Yine tekrar edeceğiz. Bakalım simetri neymiş? Ee, uzamsal ilişkiler diyoruz. Onlardan simetriyi. Simetriyi bir şekli iki eş parçaya ayırmak veya bir yere göre görüntüsünü çizmek olarak tanımlayabiliriz. Ayrıca bir resmi ayna tuttuğumuzda oluşan görüntü ile şeklin suda oluşan görüntüsü de simetriye birer örnektir. Şekil iki eş parçaya ayıran çizgiye ise simetri doğrusu diyoruz. Evet çocuklar, biz öncelikle karenin simetrisini yapalım bir. Evet, kare bahsetmiştik önceki derslerimizde de. Dört kenarı birbirine eşitti karenin. Dört tane de köşesi vardı. Şimdi çocuklar, simetri neydi çocuklar? Bir hatırlayın. Herhangi bir şeyi tam katladığımızda iki tarafının da ya da üç tarafının neyse hepsinin eşit olması gerekir. Şurada gördüğünüz gibi bu bir kare. Kareyi şöyle bir katlayalım köşeden köşeye. Evet. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi eşit oldu. Bu şekilde katlayabiliriz. Daha sonra diğer karşı taraftan da katlayabiliriz simetrisini, simetri yapmak için. Daha sonra karşılıklı olarak da ne yapabiliriz? Katlayabiliriz. Evet çocuklar, sizler de evinizde kare şeklinde bir kağıt alın. Siz de aynen simetrisini bulmaya çalışın. Şimdi kareyi ne yaptık? Çizdik. Simetrisi ortadan ikiye olur. Diğer taraftan yine ve bir de çapraz gelir. Evet çocuklar, dikkatlice bir bakalım. Karşı taraflar hep birbirine eşit olacak. Kaç tane simetri var sizce? Evet, sayalım. bir, iki, üç ve dört. Karenin kaç tane simetrisi varmış? Aferin, karenin dört Simetrisi var. Demek ki karede dört tane simetri var. Geldik dikdörtgene. Bakalım dikdörtgenin simetri doğrusu kaç tanedir? Dikdörtgende karşılıklı kenarları birbirine eşitti. Evet. İki kenarı kısa, iki kenarı da uzun. Bakalım bunların kaç simetrisi var? Önce ortadan ikiye bölelim. Yukarıdan aşağıya. Birinci simetri. Bir de soldan sağa doğru böldük. İki simetrisi. Peki dikdörtgen de kare gibi dört simetrili mi acaba? Bakalım. Evet, bu bir dikdörtgen. Bunun simetrisini bu şekilde yapabiliriz. Bakın iki taraf ne oldu? Eşit. Boyuna da yapabiliriz. Boyuna da yapalım. Evet, bakın kaç tane simetrisi oldu? İki tane. Peki kare gibi köşelerden bir toplayalım bakalım. Olur mu acaba? Evet çocuklar, sizce bu simetri olur mu? Hayır, olmaz. Çünkü bir taraf diğerinden uzun oluyor. Bu durumda dikdörtgenin kaç tane simetrisi var? İki tane simetri doğrusu var. Evet, dikdörtgenin iki simetri doğrusu vardır. Evet, demek ki karenin dört simetrisi, simetri doğrusu, dikdörtgenin de iki simetri doğrusu vardır. Bakalım, bir eşkenar üçgen çizelim. Eşkenar üçgen çiziyoruz. Evet. Nasıl bir üçgenmiş? Eşkenar. Eşkenar üçgen ne demekti? Üç kenarında birbirine eşit olması demekti. Evet, simetris, e, simetrisine bir bakalım. Ne yapabiliriz? Yukarıdan aşağıya birinci simetri, köşeden karşısı ikinci simetri, Diğer karşısı da üçüncü simetri doğrusu. Demek ki üçgende kaç tane simetri doğru varmış? Üç tane simetri doğru varmış. Ne yazıyoruz o zaman? Üçgenin üç simetri doğrusu vardır. Evet. Demek ki karede dört, dikdörtgende iki ve üçgende üç tane simetri doğru varmış. Evet çocuklar, bazen ne yapıyoruz biz? Harflerin simetri doğrularına bakıyoruz. Bakalım hangi harfler simetridir? Önce A'yı bir çizelim. Evet, A'nın simetrisine bakalım. A'nın simetrisi var. B'nin B'nin de simetrisi var ama şurayı da aynı büyüklükte yine yapmamız gerekiyor. B'nin simetrisi. K harfine bakalım. K'nın simetrisi. E harfine bakıyoruz. Biraz daha düzgün çizelim. Evet, tam ortadan ne yapabiliyoruz? Katlayabiliyoruz. Simetrisini bulabiliyoruz. C'nin simetrisi. Evet. D'nin simetrisi. T harfimizi de yapalım. Evet, bu da T'nin simetrisi. Başka ne olabilir? Evet, sizce O harfi olur mu? Evet, O'nun da simetrisi oluyor. Evet. Harfleri ne yaptık çocuklar? Öğrendik. Peki düşünün bakalım rakamlar ne, hangileri olabilir? Bir düşünün. Ortadan eşit olarak böldüğümüz zaman hangi sayılar simetri olur? Bir düşünelim. Evet. Şimdi herkes bir şey söylüyor. Bir olur mu sizce? Olmaz değil mi çocuklar? Çünkü birin karşıtı da aynı şekilde olmalı. İki olur mu? Hayır. Üçe bakalım.
Evet. üç sayısının simetrisi var. Başka dördün var mı çocuklar? Hayır. beşin olur mu? Hayır. altının? altı da olmaz. yedinin simetrisi olur mu? Bazıları olur mu dedi acaba? Hayır. Evet, geldik sekize. sekizin simetrisi. Demek ki üçün ve sekizin simetrisi var. dokuzun var mı çocuklar? Hayır, çünkü karşısının eşit olması gerekir. Bu durumda dokuzun da simetrisi yok. Aşağıdaki şekillerin simetri doğrularını bulup kaç tane olduklarını yazın diyor. Bakalım. Kareye baktık. dört. Dikdörtgen iki. Evet. Bakın çocuklar, burada ne yazıyor? Sınırsız. Şuraya yapalım bir sınırsız. Evet. Yuvarlağın sınırsız simetrisi vardır. Biz geçen yıl yine bunu böyle öğrenmiştik. Devam ediyoruz. Üçgenin üç tane simetri doğrusu, altıgenin dört tane. Evet, gördüğünüz gibi bunun da bir tane, dörtgenin de bir tane simetrisi vardır. Aşağıdaki harflerin simetri doğrularını çizin diyor. Çizelim. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar V, T <clears throat> ve Y'nin simetri doğruları. Diğer sayfaya geçelim. Bakalım burada ne diyor? Aşağıdaki şekillerin simetri doğrusuna göre simetrilerini çiziniz ve boyayınız diyor. Siz de evinizde çocuklar daha sonra yapıp boyayın. ikinin bakın sanki aynadan ters görünüşü oluyor. ikinin simetrisi, beşin, yedinin, E harfinin, D harfinin ve L harfinin simetrileri. Evet, aşağıdaki şekillerin simetrilerini çizin diyor. Evet, aynı gördüğünüz gibi çocuklar sanki yarım bir elmayı tamamlar gibi oluyor. Evet, bunun şu şeklin, evet gördüğünüz gibi birbirlerine tamamlıyor simetri.
Evet, bakalım uzamsal ilişkilerden. Evet, testimiz. Yandaki şeklin simetrisi hangi seçenekte verilmiştir? Evet, şunu soruyor. Bak, bakın bakalım çocuklar. Evet, tam onun karşı tarafı olacak. Çoğunuz bildiniz. Aferin. D. Karşısı simetrisi oluyor. İki, yandaki şeklin simetri doğrusu hangisidir? Kalbin simetrisi hangisi olabilir? Aferin. D şıkkı. Geldik üçüncüye. Yandaki şeklin kaç tane simetri doğrusu vardır? Evet, şuradaki şeklimizi soruyor. Kaç taneymiş? İki tane. Biri böyle, bir de yanlamasına. Evet, geldik dörde. Aşağıdaki şekillerden hangisinin simetri doğrusu yanlış çizilmiştir? Bir düşünün bakalım. Bence A doğru, B doğru, D doğru. Evet, yanlış olan hangisi? Aferin. C şıkkı yanlış olandı. Evet, aşağıdaki harflerden hangisinin simetri doğrusu çizilebilir? P, L, A ve R. Hangisinin? Evet, aferin, hepiniz bildiniz. C şıkkı A'nın simetri doğrusu çizilebilir. Aşağıdakilerden hangisi simetridir diyor. Bakıyoruz çocuklar. R var ve çeşitli şekiller var. Evet. D şıkkı doğru yanıt. Evet, geldik yedinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi simetri doğrusu doğru çizilmiştir? Evet, şöyle baktığımız zaman hemen anlıyoruz zaten nasıl hangisi olduğunu. Aferin, hepiniz de bildiniz. C'ninki doğru çizilmiş. Evet, yandaki şekilde simetri doğrularının kaç tanesi doğru çizilmiştir? Bakalım, bir, iki, üç, dört tane olması gerekiyor. bir ve iki. Evet, iki tanesi doğru çizilmiş. Geldik dokuza. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan D'ymiş. Bakalım, simetri en az iki parçadan oluşur. Hayır, simetri iki parçadan oluşmaz. Üç parçadan da oluşur. Yuvarlakta olduğu gibi burada sınırsız da olabilir. Doğru yanıt D. Aşağıdaki şekillerden hangisinin simetri doğrusu en çoktur? Hangisi çocuklar? Bir düşünün bakalım.
Hangisi olabilir? Herhalde sınırsız olan olur, değil mi? B şıkkı. Aşağıdaki şekillerden hangisinin simetri doğrusu vardır? Hangisinin var çocuklar? Evet, ben böyle baktığımda hemen anladım. Çoğunuzun da anladığına eminim. Bildiğiniz gibi C şıkkının simetri doğrusu vardır. Evet, geldik on ikinci sorumuza. Yandaki şeklin simetrisi hangisidir? Evet, bunun tam karşısı olacak. Sizce hangisi olabilir? Evet, aferin. Hepiniz bildiniz. D şıkkı simetrisi oluyor. Evet çocuklar, bugün de dersimiz bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi çok özledim ve öpüyorum. Görüşürüz.